Hep biz mi kızlara iltifat edeceğiz? Biraz da onlar bize iltifat etsin değil mi? Yani biz de ilgi istiyoruz, biz de övülmek istiyoruz. Peki nasıl fark ediliriz? Nasıl iltifatları alırız? İşte bunun için yapmanız gerekenler demeden önce size ufak tatlı bir sürprizim var. Aranızdan seçeceğim üç kişiye sweatshirt hediye edeceğim. Kazanmak için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak kanalıma abone olun. iki. Yarışmayı Facebook ve Twitter üzerinden paylaşın. Ben de aranızdan seçeceğim üç kişiye sweatshirt'ü hediye edeceğim. Kazanamayanlara da ufak bir sürprizim var. Hatemoğlu nokta com'da tüm indirimleri ek yüzde on indirim kodunu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. İndirim iki hafta geçerli. Eğer ihtiyacınız olursa oradan kullanmayı unutmayın. Bu arada geçen kanalın izlenme raporlarına bakarken bir şey dikkatimi çekti. Şöyle bir şey var. Videolarımızı izleyenlerin çoğu, hatta büyük bir kısmı kanalımıza abone değil. Videolarımı izliyorsunuz, çok da güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bunların hepsi beni inanın çok mutlu ediyor. Ama abone olursanız beni daha çok mutlu edersiniz. Hatta oradaki zile tıklarsanız kanala yeni video attığım zaman bildirimi direkt size düşer. Evet, çok uzattım biliyorum. Şimdi esas konuya geçelim. İltifat almanın yolları. Neymiş bakalım. Bir. Gülün. Gülümseyin. Yani somurtkan bir beyefendi kimsenin ilgisini çekmez. Aksine ortamı gerer, iç karartır. Oysa gülümsediğinizde tam tersi herkese pozitif enerji verirsiniz. Kendiniz dahil olmak üzere. iki. Stilinize özen gösterin. Her zaman modayı takip edin ve şık olun. Yani ben de moda konusunda da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama sırf moda olsun diye, yani sırf moda diye size yakışmayacak parçaları alıp giymeyin. Zorlamayın. Vücut yapınızla, boyunuzla, kilonuzla, yani tamamıyla orantılı giyinin. Bunu hep söylüyorum. Kıyafetleriniz üzerinizde emanet durmasın. Sizi olduğunuzdan daha kilolu, orantısız göstermesin. üç. Kızların üzerinde kalıcı iz bırakacak hamleyi söylüyorum. Parfüm. Size en çok yakışan parfümü bulun ve sık sık kullanın. Arkadaşlar, kokunuzla bütünleşin. Emin olun, bulunmadığınız ortamlarda dahi kokunuzu duyan sizi hatırlayacaktır. Hem zaten siz de biliyorsunuz bunu. Yani koku hafızası diye bir şey var. Siz de bir koku duyduğunuzda eğer geçmişinizle ilintiliyse muhakkak ki o geçmişe bir gidiyorsunuz. Tamam, her ne kadar eski sevgililer için yürek burkan bir olay olsa da yani yeni aşklara bence muhteşem bir davet. dört. Eğlenceli olun. Yani düşünün, sohbetiyle iç karartan, sürekli somurtkan bir erkek ne kadar ilgi çekici olabilir? Yani bana sorarsanız hiç. Ha eyvallah, yakışıklılık önemli ama ona da bir şey yapamıyoruz yani, yaratılış. Anne baba ne imal ettiyse oyuz. Ama tarzımız, eğlenceli olmak, güler yüzlü olmak, bunların hepsi bizim elimizde. beş ve son kriter. Başarınız. Kimsenin çözemediği soruları bir çırpıda çözen, sınavlarda hep yüksek notları alan gençler tüm kızların gözdesi olur, benden söylemesi. Yani kesin bilgi. Çalışıyorsanız iş ahlakınız, çalışkan olmanız, işten kaçmamanız da emin olun aynı etkiyi yaratır. Hem bu sizin ne kadar sorumluluk sahibi olduğunuzu, başarılı ve haliyle de güçlü olduğunuzu karşı tarafa hissettirir ki biliyorsunuz kızlar güce bayılır. O yüzden okulda, işte, kursta, sporda her ne yapıyorsanız en iyisini yapmaya çalışın. Hem işte hem aşkta kazanırsınız. Yani fena mı olur? Gördüğünüz gibi kızlar hiç de öyle korktuğunuz kadar anlaşılmayacak canlılar değiller. E tamam, biraz mükemmeliyetçiler ama en azından bugün bahsettiklerimizi uyguladığınızda aslında en başta kendiniz için iyi şeyler yapmaya başlayacaksınız. Kendiniz mutlu olacaksınız. E dolayısıyla kızlar da peşinizden gelecek zaten. Hayat işte. Oldu mu hepsi birden olur.
Hem güzel şeyler zamanla, çok güzel şeyler de bir anda olur. Ama bugünlük bana müsaade. Her gününüz bir öncekinden güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.